O benim dostum, bırakın onu. Yettim kanka.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır, varsın olsun.
Evet, sokaklarınızın vahşi kedisi, tekiri, yıkıcı yırtıcı psikopat hayvanı geri döndü. Bugün ne yapacağız? Hop uç bakayım. Hadi yavrum. Sokaktaki görevleri yapacağız, bitireceğiz hepsini. Mesela şu arkadaşımızın grafitilerini. Her yere kendi grafitlerini yaptırmış. Bunu halletmek için ne yapacağız? Bak orada sprey var. Hemen o spreyleri alacağız, tamam mı? Ben de bu iş. Hop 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 hop. İşte bu. Bak. Neler var? Aa, totomuz var. Dur. Gel. Hayır düşme. Şöyle alalım. Buraya toto yapma. Buraya yüzümüzü yapacağız, tamam mı? Oh. Tamam. Pati sen ağzımda kal. Kalma ya da sen git, toto kalsın elinde. Tamam. Senin tam göreceğin kısma totomu yapacağım arkadaşım. Baktıkça beni atacaksın. Ablam çekil. Çekil, ortalık karışık. Ha. Bak. Oradan bakınca beni göreceksin, tamam mı? Rahatsız olacaksın. Pislik. Nerede? Şimdi bunun başka yerlerde de kesin izleri vardır. Aha buldum bir tane daha. Bizim evin önüne yapmış bile. Al ağzına şunu. Seni gidi terbiyesiz seni. Her yere kendi totomuzu yapacağız. Oh. Tamam, kaldı mı? Aha bir tane de karşıda var. Çekil. Gel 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 gel. Hemen. Pat. Bak. Görüyorsun değil mi? Kaldım bakın. Melton. Bu kim? Aa, benim evim var galiba. Aha bir tane daha var. Şşt, havada sprey mi? Şuraya da yedek yapabiliyoruz mu? Yok. Tamam. Sprey işi bitti muhtemelen. Şimdi bizim şu yumurtaları şuradan bir düşürelim bakalım. Bu küçük sıpalar bir doğsun artık değil mi? Yani mahallenin kedisi olarak ebelik de yapacağız. Bizim küçük hayvancıkları... Ah, kendi totomu gördüm bir an. Aha buradalar. Gel. Hadi bakayım. Seni doğumhaneye yolluyoruz. Şöyle şuraya doğru. Bak bir tane. Hop kardeş geldi. İki. Yer açın, üçüncü kardeş geliyor. Geldi. Çekilin, dördüncü büyük ben geliyorum. Hop. Siz ne kadar tatlısınız. Sen ne kadar tatlısın. Seni yerim yerim. Oh yeme, kaçma. Gel buraya, azıcık bir diş alacağım. Vallahi oh yiyemiyoruz da. Sen ne yapıyorsun? Hadi git suda yüzebiliyor musun sen? Aha yüzüyormuş. Vallahi görev de varmış. Abi de suda da nasıl yüzüyorsunuz anlamadım. Sen bayağı ördeksin. <laughs> Arkadaşlar ördekler suda yüzer de ördek aşağıda olması gerekmiyor mu? Senin ta orada kartal yuvasının içinde işin ne? Yumurtalar mı karıştı? Ne yaptı? <laughs> Aç mısınız? Şşt. Elma yer misin? Ben yiyemiyorum. Al. Yemedim. Ekmek yiyor mu? Kek gibi, ekmek gibi. Aha. Şşt. Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Nasıl seviyorsun? Çok mu sevdin? Al yavaşça. Evet yuh. Elimi yiyordu. Ana şunlara bak. Dur bakayım bir.
<laughs> Bak diğeri alamadı, ona da bırakın. Hop. Aha bulamadı. Vallahi ekmeği bulamadı, sıkıştı. Dur oğlum şunu kenara çekeceksin. Dur ben getireyim. Dur Allah kahretsin sizi. Gel. Gel böyle. Gel. Çiko. Sen de gel Çiko. Aha. Allah. <laughs> Aa bura benim ev değil mi? Dur benim evin çatısında. O ne? Orada bir güvercin var. Senin yavrun mu? Bende. Rahat ol. Hemen kurtaracağım. Acık tadına bakarım ama helal et. Şşt. Miau. Allah kaçtı. Dur. Aha. Tepe taklak biri sıkışmış. Şaşkaloz. Aa mektup da sıkışmış. Harry Potter'ın çekiyorum. Salma kendini. Dur. Çık. Allah. Hayvan gitti. Dur mektup geldi. Oo mektup var harbiden ha. Açabiliyoruz mu? Kimin bu? Tamam ben bunu kime götüreceğim? Dur bakayım. Melton'a götürecekmişiz. Aa Melton şu benim evde herhalde ya. Orada bir ev vardı. Dur bakayım bir. Hop. Hop tam şurası Melton. Melton. Hayatım bu ne? Aa başka kedi. Aha kız. Aha benim manitaya denk geldik. Şşt. Ne yapıyorsun kız? Ben buralarda geziyordum da bir uğrayayım dedim. Anangil evde mi? Değilse gel şöyle çık dışarı azıcık konuşalım. Hı? Şşt. Dur şimdi mektubu boş ver. Açsana bir kapıyı. Azıcık bir makas alacağım. Hadi hadi ne olur. Hadi. Kız bakayım bacakların da gözükmüyor. Şşt. Bak bir. Akşam sizinkiler uyuyunca çıkalım dışarı, tamam mı? Baban işten gelecek. Onlar uyuyunca haber et. Ara beni. Buralardayım ben. Bak sana mektup yazdım. Oku tamam mı? Üstüne koku falan sildim böyle. Kokum var. Dur. Aha mektup gitti. Ha tamam burada Melton. Ah. Bunu oradan sığmıyor. Kapının altından yolluyorum. Heh. Ya ben de seni seviyorum şapşal. Aa! Bana hediye almış bir de ya. Sen ne şapşalsın. Ama ben sigara içmiyorum. Çakmağı ne yapacağım? Bakayım. Oha yanıyor bir de. Uuu Zippo. Orijinal mi? Ömür boyunca saklayacağım bunu. Sakın unutma. Güzelmiş. Yakayım mı kız? Ha? <laughs> Hadi ben gidiyorum. Bak dışarı dışarı çıkma benden habersiz ha. Etrafta köpek möpek var. Başka kediler ama görmeyeyim. Suratıma kapattı. Neyse. Ver bakayım. Ben çakmağı ne yapacağım acaba ya? Onu da hiç bilmiyoruz da. Dur bakalım. Yapacağız bir şeyler. Ne yapalım? Ha şu çöpü, çeri çöpü yakalım mı ya? Her yer pislik içinde. Yanıyor mu ki bunlar? Dur bakayım. Dur. Şşt, yakayım mı? Yanmadı. Bunlar yanmıyor demek ki. Yakayım mı? Allah! Yandı. <laughs> Çakma at. Aa dur çakmak kızım. Çakma almam lazım. Dur. Hayır mahalleyi yaktım. Olamaz. Yanıyor. Komşu. Şşt, çıkın evden çıkın. Aha itfaiye hortumu. Dur. Dur. Çalışıyor mu bu? Aha vallahi çalışıyor. Dur. Tamam. Allah. Tut. <laughs> Bu nasıl çalışıyor? Tamam çalışıyor. Çalışmıyor. Çalış. Çalış. Yanıyor. Mahalle yanıyor. Allah kahretsin seni. Mahalle yandı. Allah'ım. Çekilin. Söndüreceğim. Komşu. Allah. O ne? Bir şey düştü içinden. Oraya bir şey düştü. Buna bakmamız lazım. Bu neymiş?
Aha şifreli bir çanta. Joystick bulduk. Ne bu? Aa, çim biçme aracının şeyi. Bu yüzden süremiyormuşuz demek ki. Dur. Şimdi dağıttım piyasayı. Çekil. Tamirat denince de ben be. Dur bakayım bir. Bunu buraya şuraya taktım mı? Aha. Tamam mı? Ha, teker yok. Dur. Aha, tekerler burada. Tamam. Hemen halledeceğim. Hemen tak. Gel sen de. Ya şu mahallenin de bütün işlerini ben yapmıyor muyum ya? Vallahi billahi. Yakıt da mı koyacağız buna? Yakıt şeyi de boş. Bakayım. Go. Çalışmıyor. <laughs> Dur, burada yakıt vardı. Bunu yakıt koyacağız. Tamam, indim. Kardeş beni indir. Yakıt koymamız lazım arkadaşlar. Her şeyi kendimiz halledeceğiz be. Allah, mahalle yanacak yine ha. Dur dur, dolduruyorum. Hop, fullendi. Tamam, at. Şuraya koyalım. Heh. Allah. Yakıt sızıyor. Höt. Ya ama Bidon Bey lütfen durur musunuz? Vallahi yakarım, çakmam vardı. Manitam hediye etti. Ona göre yani. Hadi bakalım sürelim. Aha vallahi sürüyorum. Tamam. Her yeri tertemiz yapacağım ben şimdi. Dur. Nereye gidiyoruz? Böyle mi? Çekil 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 çekil. Oğlum çekil. Çekil çimçük. <laughs> E sana çekil dedim, şaşkın. Oo. Aha orada çarpı var, o ne? Ay, dur. Çekil. Vallahi şapalığa vururum vallahi. Çekil. Tut. Tut. Oha. Makinenin içinde dövdü beni. Tamam, dayağımızı yedik ama makineyle işimiz yok artık. Fakat senden intikam alacağım. Sen bir akıllı ol. Bir daha öyle etrafta gezme. Senin burada bir şey var mı bu arada? Ha, hiçbir şey yokmuş, tamam. Yine uyanmış bizimki ya. Şurada bir çarpı vardı. Ben onu görmüştüm. Mahvettin benim işimi ya. Çarpı nerede? Aa, buradaymış. Aha kazılıyor. Aha dur. Allah'ım. Sandık buldum. Hazine buldum. Köşe olduk arkadaşlar. O ne? Dur. Aha sapan buldum. Aha. Şimdi yedim seni liseli. Gel buraya. Nasıl kullanıyoruz bunu? Dur. Aha böyle. Şimdi seni mahvettim oğlum. Bak. Zıbam. <laughs> Ne sandın aslan? Dur bakayım, arı kovanını da düşürebiliyoruz mu? Hop. Tak. Kime saldıracak ki bunlar? Allah bana saldırıyor. <laughs> Evet, bana saldırıyorlarmış. Ben sana dışarıda sigara yok demedim mi ha? Aha kafası yarıldı. <laughs> Bayıldı. <laughs> Ya bir daha dışarıda sigara içersen kafanı kırarım vallahi. Tamam dur, karpuz da kıracağız Can bu sefer. Çekil. Ağır da ha. Bismillah. Ya hak. Aha kırdım. <laughs> Tamam. Güzel. Karpuzu yiyemiyoruz mu ya? Bu nasıl bir... Seni buraya dikeceğim. Aa, tam böyle dur. Tamam mı? Ne yapalım? Bizim manitaya çiçek yapmayalım ha. Arkadaşlar şöyle güzel bir çiçek, dur bakayım bir. Salata malta götürsek döver bizi manita. Ne yapacağız? Bir tutam çiçek götüreceğiz. Oh oh oh. İki tane ekelim de. Şimdi beğenir beğenmez. Kızları biliyorsunuz. Aa, başka bir şey de var mı? Salata domates burada da var mı? Yok, ben hepsini oraya atmışım yanlışlıkla. Tamam dur. Oh oh oh. Şunu da. Kendi büyüyor mu? Ben mi büyüteceğim? Ben büyüteceğim. Tamam. Kış, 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 kış. Böyle böyle bak. Bu maydanoza benzedi sanki. Nasıl bir heh oldu. Mantaya nasıl bir çiçek oldu? Aa, çok güzel çiçek oldu. Şş, gel. Hop. Aha çiçek. Hı. Tamam. Su dökülüyor. Dur. Sakin, good boy. Hepsini alabiliyor muyuz? Alamıyorum. Bir tane alayım. Tam bir romantik erkek olmadım mı? Bak. Ağzında çiçekle. Tam burada gir müziği şimdi bak. Manitanın eve gidince müziği de gireceğiz, tamam mı? Hazır mıyız? Melton. Hayatımın aşkı. Kendi resmimi yapmışım. Pardon, bu benim. Melton. Manitanın evinin önüne de resmimizi yapmışız ha. Şuraya da ya benimsin ya kara toprağın. Ver müziği şimdi.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma.
Beni böyle derbeder. Beni böyle ortalarda bırakma. Kız. Şşt. Al hadi. Nereden vereceğim? Buradan mı? Oha, sen de verdin. Bu ne kız? Oha, silah milah verdim. Manita da vallahi sen de hep zararlı şeyler veriyorsun. Bir ateş verdim, bir silah verdim. Dur bakayım iş. Güzelmiş yalnız bu. Mermi mi? Tak bakayım. Aha. Yemin ediyorum silah oldu. Kız. <laughs> Tamam. Dur. Aha, mermi çıktı. Bir dakika. Şöyle. Aha. Oo, çok iyi oldu. Ben bununla bizim köpeği ıslatırım ha. Dur şimdi. Allah Allah Allah. Çiko. Neredesin Çiko? Çiko. Dur. Gel buraya gel. Hazır. Ay dur dur. Dur dur. Sakin. Valla. Heh, heh, hanimiş oğlum. Good boy. Good boy. Şşt, sakin. Nasıl kubardı bak vallahi. Şşt, tamam. Yıkıyoruz oğlum. Bak şimdi yeni bir taktik deneyeceğiz arkadaşlar.
Hemen göstereyim ne yapacağımızı. Köpeği önce soslayacağız, tamam mı? Domates, biber bilmem ne. Tatlı bir şey oldu bu muhtemelen rengine bakarsak. Sonra arılara vuracağız. İnşallah bu sefer arılar bize değil köpeğe gelecek. Heh, heh, oh. Oh benim kuzuma da. Rengarenk oldu oh. Heh, yırtın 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 uğraşma. Dur şimdi. Ben sana şimdi göstereceğim. Sen bekle. O katil arılar bir gelsin de sana bir atlasın gör. Senden bal yapacaklar. Bal! Ne olur bana gelmeyin. Bana gelme. Köpeğe git. Aha vallahi köpeğe gidiyor. <laughs> Kıyamam, hayvanı bayılttılar. Bak sinirlenmiş. O benim dostum, bırakın onu. Yettim kanka.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Bırakın kadını alçaklar. Bırak köpek. Sok sok duruyor. Vallahi yakalarım. Şşt. Hayt. Çekil. Bırak. Aha tuttu. Tamam. Yakalayamıyorum ki arıyı da. Gel buraya. Tak tak tak. Tamam bunlar bana da saldırır. Ben bunlarla o riske giremem arkadaşlar. Ben kaçıyorum. <laughs> Bizim köpeği bayılttılar. <laughs> Bunu bırakmayacaklar da yazık. Kanka kusura bakma ya. O ne? Aha bir yer açıldı. Allah'ım. Köpek gidince, arılar gidince bir yer açıldı. Dur bakayım bir. Anam nereye geldik biz? Aa dur bakayım sen. Gizli mahzen buldum arkadaşlar. Dur bakayım. Bu ne? Zehirli gaz gibi bir şey var. Tamam devam. Hop. Çık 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 çık. Aha borulara bak. Üü. Bu neymiş? Bura kapalı mı? Kapalı. Tamam buranın devamını açacağız o zaman biz şimdi. Boruları mı tamir edeceğiz? Su mu gelmiyor reis? Ben suculuk da yaptım eskiden. Ben de o iş. Dur bakayım. Aç. Ver suyu. Ver baba. Yok hava gelmiyor demek. Tamam takarız. Bağlarız. Sıkıntı değil. Şöyle. Dur. Öt, çık. Böyle değil. Böyle. Tamam. Nereye? Oraya mı vereceğiz? Dur dur dur. Buradan bir T verirsek. T'yi de verdik. Bir dakika. Kral buradan dümdüz gideceğiz şimdi bak. Tak. Şuradan da düz gideceğiz. Tak. Ya bunda ne var ya? Siz gözünü seveyim bunu yapamadınız mı? Dur şurayı bir kapatayım. Olmadı. Böyle yapsak. Şunu alsak. Dur. Höt. Çık. Bırak. Şöyle kral. Bak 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 nasıl. Yemin ediyorum. Baban da mı tesisatçıydı be? Ha, bir tane boru eksik. Arkadaşlar. Olmadı. Boru niye eksik? O zaman şuradan gidelim. Dur. İptal. Şöyle. Sen de git. Böyle. <laughs> Bırak. Bırak. Çık. Çıkar mısın arkadaşım? Şöyle. Sen git. Şöyle. Sen git. Seni de alabiliyoruz mu? Aldık kral, tamam. Bunu da böyle kodum mu oldu bence. Ver bakayım.
Aha oldu mu? Aa oldu, açtım. Vallahi açtım. Tamam. Gidiyorum ben. Mahallenin altyapısını bile hallettik ya. Bu nedir ya? Kanalizasyonlarda geziyoruz. Nasıl bir kediliktir bu? Neredeyim ben bu arada? Dur bakayım bir. Aha. Aha. Bizim kasap dükkana gelmedi mi ya? Arkadaşlar bugün mahalledeki bütün görevleri yaptık. Yeri geldi kanalizasyonları bile temizledik. Su borularını tamir ettik. Azıcık da mahalleyi yaktık. Kusura bakmayın. <laughs> Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın yeni videoların devamı için. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.